Herkese merhaba. Halif'in bu haftaki bölümünde neler yaşanacak? Meleğin konakta kalmaya karar verip sultanın halife olduğunu ilan etmesi yeni bir dengeler savaşının başlamasına neden olur. Konağın hanımı olmak, Sultan'ın yerine almak için melek ve yıldız arasında yeni bir mücadele başlar. Sonan, hanımının kim olacağına dair son sözü ise Serhat söyleyecektir. Bu mücadelede ilk adım Yıldız'dan gelir. İki aile arasındaki buzları eritmek amacıyla Kordallar ve Yel Duranlar arasında bir yemek organize eder. Ancak Meleğin de bu yemek için kendi planları ve sürprizleri vardır. Sultan ise Meryem ile birlikte yaptığı sevdeyi ortadan kaldırma planı için Yusuf'u görevlendirir. Şimdi Yusuf vicdanı ve sultanı olan sadakati arasında bir tercih yapmak zorundadır. Diğer yandan madenin olduğu araziden çıkan tarihi eserler Kordalılar ve Yelduranlar arasındaki yeni bir çatışmaya neden olur. Bu durumu kendiliğine çevirmek isteyen Kordalılar Akif ile işbirliği yapma yoluna giderler. Halef Köklerin Çağrısı yeni bölümüyle sizlerle olacak. Takipte kalın. Hoşça kalın.